Ayhan, evladımız soruyor. Selamünaleyküm hocam. Ruh hastalığı ne demek? İnançlı insanlarda da görülür mü? Bu hastalıklar için ilaç kullanılmalı mıdır? Allah razı olsun. Şimdi Ayhan, evveli bilemezsek insanlar birçok şeyler uydururlar. Ruh hastalığı dediğimiz zaman böyle bir hastalık mümkün değil. Mümkün değil. Ruh hastalığı mümkün değil diyorum gene. Eğer böyle olmuş olsaydı, ruh hastalığı olmuş olsaydı, Allah-u Teala lahut aleminde ruhlarımızı yarattı, onlarla ahitleşti her birinden. O ruhlar orada hasta olması lazımdı ki, bunlar burada ruh hastalığı olsun, ruh hastası olsun. O ruhlar da hasta olduğu zaman Allah-u Teala'da eksiklik atfedilirdi. Çünkü tam manasıyla ruhları yaratmamış, o eksikliklerle, eksik yarattığı ruhla eksik olarak antlaşma, ahitleşme yapmış olurdu. Bu durumda da onun ahdi diğer sağlam ruhlar gibi kale alınmazdı. Köken ta elestü bi rabbiküm'den evvel, ondan evvel lahut alemine dayanır. Ruhlar alemine dayanır. Allah eksik sıfatlardan münezzeh. Ruh hastalığı yoktur. İnsanın vermiş olduğu ahde göre, ahdine göre bu beden içerisinde depresyonları vardır. İşte o depresyonları o kişinin nasıl bir ahit verdiğini gösteriyor. Ya beyinsel oluyor veyahut herhangi bir arazlar meydana geliyor. Kişi depresyon gösteriyor. Buna da ruhi depresyon diyoruz. Yahut ruh hastalığı diyoruz. Böyle bir şey yok. Onun ahdine bağlı o. O ruhunda vermiş olduğu ahit neyse, ne gibi bir tepki göstererek verdiyse, onlar ona karakter olmuş, o karakterler bu alemde zuhur ediyor. Eğer geçici bir depresyona sahipse, bedensel yahut zihinsel bir çarpmadan, herhangi bir olaydan dolayı böyle bir hal zuhur ettiyse, bunlar geçici olabilir. Yok, evvelde böyle bir ahit vermişse bunların hiçbir zaman geçiciliği yoktur.
Öyle gelir, öyle gider. Evet. Ayhan. Neymiş? Ruhi depresyonlar, ruh hastalığı falan diye bir şey yoktur. Vücudun zihinsel durumlarıdır. Eğer ruhun böyle bir hastalığı olmuş olsaydı, bu hastalığı efendim doktorlar bazen ruhi depresyon geçiren insanları düzeltiyorlar. Yani o bedensel depresyon geçiren insanı düzeltiyorlar. O zaman ta kaderlere parmak basarlardı, ahitlere parmak basarlardı. Allah muhafaza. Ama ne dedik? İnsanlara Allah çeşitli musibetler verir. O insanlar bedensel bazı arazlara maruz kalırlar. Kaderleri içerisinde. Zaten çekemeyeceği yükü de Allah-u Teala onlara vermez. Bu durumda o insanlar çeşitli arazlarla vücutta depresyonlar gösterir. Biz de buna ruhi depresyon diyoruz. Efendim yani kelamı öyle. Yani demiyor bedensel bir depresyon, zihinsel bir depresyon da deniyor da bazen de ruh hastalığı diyorlar buna. Burada ruhun hastalığı yoktur. Onlar ta evvelde verilen ahitlerin neticesidir. Ahitlerin. Orada kimse parmak basamaz. Evet, Ayhan.